Beşiktaş gündemine baktığımızda kulüpten bu hafta üç açıklama yapıldı. Birincisi Konyaspor maçında oyundan sakatlanarak çıkan Felix Udokhai sezonu kapattı. İkinci yapılan açıklamada ise dokuz kişi kalmış Konyaspor'a yenilen A futbol takımının bazı futbolcuların kadro dışı bırakılacağı yönünde çıkan haberlerin yalan olduğu. Üçüncü yapılan açıklamada Fotospor'un yeni alınan Elen Ricardo gönderilecek haberiyle Foto maçın Muçi'nin satış listesine konulduğu haberlerin yalan olduğu açıkladı. Beşiktaş kadın ve erkek basketbol takımları bu hafta oynadıkları Galatasaray derbilerinde galibiyetle ayrıldı. Darısı futbol takımının başına. Dünya Beşiktaşlar Günü için yapılan paylaşımda en yaşlı üyesi Rahmi Koç, gözde sanatçısı Zafer Algöz, eski tribün lideri Alen Markaryan, eski ve yeni futbolcular, sonunda da Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı yer aldı. Dileriz ki paylaşımda temennide bulunan Rahmi Koç'un A futbol takımının yenilenmesi için maddi destek, Zafer Algöz'den Rafa Silva bestesi, Alen Markaryan'dan tribünlere dönüş, futbolcularımızdan da eski İnönü ruhunu yansıtmalarını, başkanımızdan da haklarımızı korumasını diliyoruz. Türkiye Macaristan maçında sahada Beşiktaşlı futbolculara şans verilmemesi üzerine Montella'ya sorulan soruya yabancı teknik direktör formayı ayırmaksızın seçiyorum dedi. Yersen tabi. Beşiktaş Galatasaray maçına yabancı hakem ataması olayını milli hale getirip Türklük vurgusu yapanlar unutmasın ki A milli futbol takımının başında yabancı hoca vardır. O yüzden önce bundan utanın, sonra adaleti sağlayarak Beşiktaş Galatasaray maçına yabancı hakem atayın. Bu haftalık gelişmelerin sonuna geldik. Haftaya derbi galibiyetiyle görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. İyi Ramazanlar.
İle gündüz gibidir Beşiktaş. Aydınlığı başka güzeldir, karanlığı başka.